Evet. Benim söyleyecek fazla bir şeyim yok. Ben dinlemeye geldim. Bir sıkıntınız, derdiniz varsa genel olarak, özel olarak da olabilir.
Şimdi Kaymakam Bey sıkıntı burada bir ormanlık diye bir arazimiz var. İçerisinde aşağı yukarı otuz bin kadar bir bundan beş altı sene evvel bir ağaç dikildi. Yalnız o zamandan beri de hiç su gördüğü yok. Yani kendi kendine kuruyup gidiyor.
Allah.
Ha, biz köylü vatandaş olarak orayı aynı bu vatandaşa, e, herkesin kendine ne düşüyorsa verilmesi ve hobi olarak böyle vatandaş kendine göre bakar yani. Su ihtiyacını falan da bulur.
Ya muhtarım da söyledi o konuyu az önce.
Ha.
Öğretmen kadromuz sık değişiyor. Çocuklar tam öğretmene alışmışken bir de hoca değişiyor. Bir de branş derslerine branş hocasını verilmesini istiyoruz. Branş derslere geçici hocalar veriyorlar. Onlar da başarısız oluyor.
Evet, sağ olun.
Hotamış, diğer köy ve kasabalarımızda olduğu gibi zorunlu hizmet alanı. Öğretmen olarak da yüzde doksanın üzerinde doluluk oranıyla çalışıyor. Ama her geçen gün öğretmenlik yavaş yavaş bayan mesleği oluyor. Öğretmenimiz Eylül'de atanıyor. Ee, Şubat'ta özür grubundan tayini çıkıyor. Yani öğretmenimizi yasal hakkını engelleme şansımız olmuyor. Mecburen bir dönem onun yerine geçici öğretmen vermek zorunda kalıyoruz. Onun dışında e, özür grubuna yapacak bir şeyimiz yok. Şubat ayında kırk beş öğretmenimizin tayini çıktı.
Çok hocam onlar.
Genç ve bayan öğretmenler eş grubu özründen genelde gidiyorlar. Yani buna çok bir şey yapamıyoruz. Bizim görevimiz hemen boşluk bırakmadan yerini doldurmak. Ama geçtiğimiz yıllara göre bu oran çok çok düşük. Yani bu durumda olan e, iki branş var şu an itibariyle. Birinci dönem o da yok.
Şebeke su zaten depo değil değil mi? Şebeke mi dağıtıyor?
Ha Emre Bey, bir de şey varmış burada ya. seksen tonluk su deposu varmış. Bu yetmişli yıllarda yapılmış da. O da biraz bakım istiyor. Onu da bir şey yapar mısın? Not alır mısın? Tamam. Sağ olasın. Hadi.
Onları biz de yazdık Kaymakam Bey. Şebeke suyu bağlıysa otomatik klor cihazımız var zaten şeyde, depoda. Biz onu Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürlüğü'ne biz de yazdık. Bakımlarının yapılmasını diye. Bizim arkadaşlar numune alıp geliyor bakıyor ya.
Tamam.
Aynı şey yazıyı biz halk sağlığı kanalıyla Büyükşehir'e biz de yazdık. Bakımlar.
Büyükşehir'e ben zaten dilekçemi verdim. Verirken de belirttim. Tehlike arz ediyor.
Hı hı.
Yani okul yol üzeri olduğu için bir kilo iki kilo ağırlığında beton parçaları düşüyor. Ben bunların hepsini söyledim.
Ama Hotamış'a bir, bir geliyor, bir daha gelmiyor.
Dilekçemizi de verdim.
Biz bundan şikayetçiyiz halk olarak da. Bizim köy yollarımız çamurda veya traktörlerimiz pancar çekemiyoruz.
Anladım.
Ama Karapınar'ın yaylalarına baktık mıydı dört dörtlük kumlanmış.
Ya oraya da bakılacak şimdi şey o da.
Şimdiye kadar bakılmazsa şimdiden sonra bakılması gerekir yani.
Abi çay getir. Orada da çiftlikler, orada da çiftlikler var.
Şikayetimiz bu.
Adam sütünü getirecek.
Ya bizim burada da var çiftlikler.
Yani üflemedi mi sütü eşittir yani. Şeydir, o da normal. Şimdi öyle deme de yani.
Olur yani. Şimdi Kemal isteniyor, istenme değil, istenme, isteniyor ama yapıldığı da yok. Arkadaşın dediğine ben katılıyorum yani.
Yapıldı değil, doğru yani. Karapınar'ın yaylaları dört dörtlük yapılmış.
Ha, Karapınar gerçekten kendi yaylaları şurası burası dört dörtlük.
Yaylalar.
Ha, bizim ana yolumuz geç yaylayı. Orada bir kulüp olsa oraya bir yol yapılıyor. Bunu görüyoruz. Görmez değil. Biz istiyoruz ki buraya da olsun.
Olur inşallah.
Ha, inşallah maşallah da bu iş yürümüyor yani.